Kemer Turizmci ve İş Adamları Derneği tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Açık Masa Tenisi Turnuvası başladı. Kemer Belediyesi'nin ana spor salonunda Bahri Tanrıkulu Spor Salonu'nda yapılan turnuvanın açılışına Kemer Kaymakamı Yücel Gemici, Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu, Kemiad Başkanı Rıza Sönmez, İlçe Spor Müdürü Mustafa Özkaynak, sporcular ve davetliler katıldı. Toplam yüz on sporcunun katıldığı turnuvanın açılış müsabakasını Kaymakam Gemici ile Belediye Başkanı Topaloğlu yaptı. Törende konuşan Kemer Kaymakamı Gemici spor yapmanın önemine dikkat çekti.
Sporun önemini anlatmaya, bir şeyler söylemeye böyle bir katılımcıların huzurunda çok fazla gerek görmüyorum. Ama özellikle çocuklarımızı mutlaka spora yönlendirmeliyiz. Bu tür organizasyonlar da çocuklarımız için onları sporun değişik branşlarını tanımaları için iyi bir vesile olacak.
Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu ise sporun her zaman dostluk ve kardeşlik bağlarını güçlendirdiğine değindi.
Şöyle baktım, herkes genç. İşlerinde en yaşlı Nihat abi ile biz varız. Tabii spor centilmence yapıldığı zaman her zaman için dostluk, kardeşlik, ülkeler arasındaki kardeşlik bağını kuran bir spor dalı. Ama tabii masa tenisi de bunları iki kişiyle oynanabilen en güzel sporlardan biri.
Kemiad Başkanı Sönmez de turnuvaya katılan sporculara başarılar diledi. Turnuva sonunda ilk dörde giren sporculara kupa ve madalyaları verilecek.